Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala âli ve sahbihi ecmaîn. Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtarnamedir. Bu defadan evvelce size gönderilen gençler ikaznamesinin bir tetimmesi. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak istediler. Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi onlara dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslami ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Evet, burası Kastamonu Lahikası'na girmiş. 13. sözde değil mi? Yeri. Bir önceki mektupta Üstad Hazretleri bu mevzuya işaret ettiği için herhalde bu mevzuya işaret etmiş. Ben bir önceki mektubu okuyalım. Bir önceki mektubun sonları. Bu defa evvelce size gönderilen Gençler İkaznamesi'nin bir tetimmesi olarak bu havaldeki tehlikeli vaziyette bulunan gençlere bir ihtarname namında bir fıkra gönderiyoruz. Bu havaldeki tehlikeli vaziyette bulunan gençlere bir ihtarname namında bir fıkra gönderiyoruz. Ta ki Risale-i Nur'un genç şakirtlerinin gittikleri istikamet ve iffet ve ittiba-i sünnet gençlik noktasında ne kadar kıymetler bulunduğunu ve hakiki ve zevkli gençlik ise o tarzdaki bahtiyarların gençlikleri olduğunu bir kat daha ispat edip hakiki genç Türkler kimler olduğunu göstersin. Demek gençler ikaznamesindeki ihtardan istifade eden insanların demek hayatında ne gözüküyor? İstikamet, iffet, ittiba-i sünnet-i seniye. İstikamet içerisinde iffet de var zaten değil mi? Üç şeyden çıkmış. Akıl noktasında, Gadap noktasında, bir de kuvve-i şehve noktasında demek ki mutedil olmak, istikamet. Ama gençlik için en ziyade demek istikamette gençleri zorlayan şey nedir? İffettir değil mi? Kuvve-i şehve noktası. Onun da istikameti demek ki iffet. İfratı fucur. Demek buradaki ikaz, tembih, ders, ihtarname neticesi nedir dersek demek ki gençlere bile tesir ediyorsa diğer insanlara hayli hayli demek daha ziyade istifade edecekleri bir ders. Demek ki dersin neticesi istikameti netice veriyor. İffeti, ittiba-i sünnet-i seniyeyi netice veriyor. Nur talebeler demek ki bu ikazları, ihtarları, Risale-i Nur'dan devam ders aldıkları için demek ki hakiki, zevkli demek ki gençliğe demek ki ne yapmışlar? Mazhar olmuşlar değil mi? Buna misal olarak bu mevzu buraya girmiş. İstikamet, iffet ve ittiba-i sünnet-i seniye gençlik noktası ne kadar kıymetler bulunduğunu ve hakiki ve zevkli gençlik ise o tarzdaki bahtiyarların gençlikleri olduğunu bir kat daha ispat edip hakiki genç Türkler kimler olduğunu göstersin. Evet. Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtarnamedir. Gençlik noktası demek bir tembih. Hayat noktasında demek bir ders. Hevesat cihetinde bir ihtarname. Üç mesele demek. Hayat, gençlik, hevesat cihetinden gelen tehlikeler var. O zaman gençlik nasıl geçirmesi lazım? Tembih edecek noktalar var. Hayat nasıl olacak? O noktadaki ders. Hevesat noktasında da demek ki ikazlar, ihtarlar var. Birinci paragrafta gençlik nazara verildi değil mi? Size gençlik katiyen gidecek. İkinci paragrafta hayat için demek bir ders. 157'de de her gün, her yerde, her vakit vefiyatların gösterdikleri dehşetli hakikati mevt ise bu cümleden itibaren de hevesat noktası tehlikelerden sakınmak için demek bir ihtarname. Demek hevesattan vazgeçirmenin yolu demek ki göstermek.
Evet, tekmemek, başa vurmakmış. Mevzu üç ayrılmış. Bu Meyve Risalesi'nde ikinci mesele, üçüncü mesele ve beşinci meselenin hülasası olmuş. Gençlik meselesi beşinci mesele. Hevesat ciheti, ikaz ciheti ikinci mesele.
Üçüncü mesele.
Hayat ciheti ise üçüncü mesele.
İkinci de ölümü nazar veriyor değil mi?
İki mesele, evet, ölüm mezarı. Buradaki mevzu da aynı.
Hı.
Üç tane mesele Üstad Hazretleri ikinci, üçüncü ve beşinci meselenin hülasası burada alınmış.
Üçüncü de hevesatta düşünmez miyiz? Üçüncü mesela.
Evet, her türlü lezzetler tatmak, tattırmak istiyoruz. Bize karışma. Ve hevesatla okuyor.
Hayatın lezzetini tatmak, tattırmak istiyoruz değil mi?
O zaman bu şu dar ağacı meselesi ilavesi iki meselede geçiyor. İçi girmiş de herhalde tam tefrik etmek biraz zor herhalde de. Ben mevzulara itibariyle baktım da hevesat cihetinden vazgeçilmek, ölüm göstermek de oluyor.
Hmm.
Hevesattan gelen tehlikeleri. Hayattaki lezzet ciheti ise de bu üçüncü mesele. Evet. Birkaç biçare gençlere verilen bir tembih, bir ders, bir ihtarnamedir. Bu defadan evvelce size gönderilen gençler ikaznamesinin bir tetimmesi. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak istediler. Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi onlara dedim ki, ve tehlike var, tehlikeye karşı tesirli bir ihtar almak istiyorlar. İhtarın tesirli olması nasıl olur?
Bu zamanda iki mühim mesele vardır diyor değil mi Üstad? Lezzet içerisinde elem göstermek demek ki. Ta ki elini ne yapsın? O lezzet zannettiği şeyden çeksin. Burada o gösterilmiş. Yani tesirli bir ihtar. Yani ihtar yoksa herkes ihtarla söylüyor, ikaz ediyor. Ama ahiretteki demek neticeler daha çok gösterilmiş. Cehennem azabıyla demek korkutulmaya çalışılmış. Ama Risale-i Nur onlardan farklı olarak aynı lezzet içerisinde demek ki elem gösterilmiş. Nasıl aynı lezzet elem gösterilmiş? Buradaki misallerde bakacağız zaten. Sonunda da misalleri tek tek söyleyecek. İşte hastanelere bakınız, hapishanelere bakınız, kabristana demek bakınız falan diye. Lezzet zannettiği şeylerin demek ki neticeleri yapılmış, gösterilmiş. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak istediler. Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi onlara dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Üstad Hazretleri 5. meselede gençlik katiyen gidecek. Allah demek gençliğin küçük misalini nereye koymuş? Seneye koymuş. Daha küçük bir misalini güne koymuş. O zaman gün içerisinde demek gündüzün akşama değişmesi katiyeti neyse gençlik gündüze, ihtiyarlık demek ki akşamına, güzüne ne yapacak? Değişecek. Gençliği yaza benzetmiş, ölümü, vefatı kış mevsimine benzetmiş. Ondan sonra yaz mevsiminde demek güz ve kış mevsimine yer vermesi katiyetinde. Çünkü küçük ibreler demek hareketi insan devamlı görüyor. Onu da insan akıl noktasına gençlik gidecek de herkes aynı hükmü verir ama his ve heves ne yapıyor? İnsanı aldatıyor. Aldatmaması noktasında, yani ihtarın tesir olması noktasında gençliğin gideceği noktasına kanaat almak için onun küçük misallerine baktırmış. Sene misaline baktırmış. Gün misaline baktırmış. Katiyen gidecekse o zaman iki şık var. Bir, meşru daire. İki, gayrimeşru daire. O zaman meşru dairede gençliği geçirirsek neticesi ne olur? Gayrimeşru dairede geçirirsek gençliği demek neticesi ne olur? Bunlara baktıracak. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek.
Bir muvazene, bir mukayese yapılıyor değil mi?
Evet abi.
Ahirette bela getirir ama ahiret çok uzak. Üstad yaklaşıyor ahiret. Kabirde bela getirir. Kabirde demek ki orada o da uzak. O zaman dünyada demek bela getirir. Dünya deyince onun da içerisinde hemen olanlar var, kısmen daha uzak olanlar var. Ta aynı lezzet içerisinde eleme kadar ne yapıyor orada? Yaklaştırıyor.
Hatta lezzetin bitmeden eleminin olacağını da veriyor.
Gösteriyor, evet.
Yani lezzetin zevali elem, lezzetin zevalinin tasavvuru da
Elem. Evet. Ya da lezzet içerisinde kıskançlık elemi, mukabele görmek elemi gibi elemleri söylüyor. Tatlının andaki elemler veyahut da sonra işte bu gayrimeşru hastaneye de çevirir. Gayrimeşru lezzetler hapishaneye de çevirir. Onlar da demek dünyadaki neticelerdir. Ama daha hastane, hapishane gitmeden de lezzetin içerisindeki elemleri ne yapıyor? Gösteriyor. Orada beşinci meselede sırasıyla ahiretten başlıyor. Ahiretteki neticeleri, gayrimeşru'daki gençliğin, kabirdeki neticeleri, dünyada ama daha uzak neticeleri, dünyada ama hemen olan neticeleri kısmını ne yapmış? Sıralamış orada. Burada da tersine bakıyormuş. Hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslami ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Demek nimeti şükredince Allah nimeti ne yapıyor? Ziyadeleştiriyor. Gençlik nimetinin şükrü de üç taneymiş. İffet, namusluluk, taat. Demek ki gençliğin şükrü. Şükürle hamd arasındaki fark, hamd nimeti veren zatı methetmek, sena etmek. Şükür de nimeti veren zatın nimeti vermesindeki maksada mukabele etmek. Ne için veriyorsa onu yerine getirmek. Allah gençlik nimeti veriyor. Niçin veriyormuş? İffetle, namuslukla, taatle sarf etmek için. O zaman gençliği orada sarf etmek ne oluyor? O nimete karşı şükür oluyor. Allah da o zaman o nimeti ne yapıyor? Ziyadeleştiriyor. Ahirette manen baki kalacak, ebedi bir gençlik kazanmasına demek sebep olacak.
hamdın şubesi de oluyor değil mi şükür?
Evet.
Hamd demek daha umum oluyor.
Tamam. Hamdün şubeleri olan şükür de geçiyor değil mi şeyler?
Evet, nimet şükür görmezse gider diyor.
Evet.
Şu cümleleri de okuyalım. Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse, ikisini bir almış Üstad Hazretleri aynı şekilde. İman yok. Diğerinde de iman var ama hayatındaki isyandan dolayı imanın tesiri kırılmış. İki sözde de aynı usul var değil mi? Kafir ve fasık. Demek ki ikisinin de kainata bakışı aynı. Ey nefsim bil ki evvelki adam kafirdir veya fasıkı gafildir. Biri küfründen dolayı kainata böyle bakıyor. Diğeri fıskından dolayı, gafletinden dolayı. Ama bakışı kafirdeki bakışlardan dolayı aynı yani. Bakış aynı ama sebebi farklı. O bakışın sebebi demek küfür olabilir, fısk olabilir, gaflet olabilir. Ama bakış aynı. Burada da demek ki iman ya hiç yok veyahut da iman var ama isyandan dolayı demek imanın tesiri kırılmış. O zaman ne olur hayat? Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse, hayat zahiri ve kısa bir zevk ve lezzetle beraber, evet, cismani lezzetler insan tadabilir iman olmadığı halde ve isyan olduğu halde, zahiri ve kısa bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanın aksine olarak hazır zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarla da fıtraten alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Hayvan ise fikri olmadığı için hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler, gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. İnsan ise eğer dalalet ve gaflete düşmüşse, hazır lezzetine geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cüz'i lezzeti cidden acılaştırıyor, bozuyor. Hususan gayrimeşru ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Demek hayvandan 100 derece lezzeti hayat noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin ve gafletin hayatı, belki vücudu, belki kainatı bulunduğu gündür. Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti noktasında madumdur, ölmüştür. Akıl alakadarlığıyla ona zulümatlar, karanlıklar veriyor. Gelecek zamanlar ise itikatsızlığı cihetiyle yine madumdur ve ademle hasıl olan ebedi firaklar mütemadiyen onun fikir yoluyla hayatına zulümatlar veriyor.
Eğer iman hayata hayat olsa, o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulur. Zaman hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı ve envar vücudeyi veriyor. Bu hakikatin İhtiyar Risalesinde 7. ricada izahı var, ona bakmalısınız. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini, zevkini isterseniz hayatınızı imanla hayatlandırınız ve feraizle zinetlendiriniz, günahlardan çekinmekten muhafaza ediniz. Evet, üçüncü meselenin hülasası oldu değil mi burası? Evet, üçüncüsü neye bakıyor? Hayata bakıyor. İki ayrıldı demek ki. Birincisi iman yok veyahut da isyanla imanın tesiri kırılmış. Hayatta demek lezzet var mıdır? Bir kafirin veya bir fasıkın, kafir insanın hayatında demek lezzet vardır. Ama lezzet kalbi, ruhi, vicdani değildir. Nasıldır? Zahiri duygular, insan güzel şeyler görür, lezzet alır. Güzel sesler işitir, lezzet alır. Güzel şeyler yer, diliyle lezzet alır. Değil mi? Zahirdir. Zahiri hasellerle lezzet alıyor. Ve nasıldır? Kısadır. Gördü, lezzet aldı. Ama geçmişte gördüğü güzellikler ne oldu hepsi? Adem'e gitti. İstikbalde de gözümü göreceğim güzellik diye bir şey yok. O da Adem. Anlık olarak demek ki zahiri hisleriyle aldığı lezzetler var. Fakat bir lezzet alıyor ama o lezzete içerisinde neler giriyormuş? Eğer iman yoksa elemlere giriyor. Niçin? Geçmiş zamanda aldığı her şey ne yaptı? Adem'e incira etti. O zaman geçmişten gelen neler var? Elemler var. Ne kadar demek lezzet, güzellik olarak, mükemmellik olarak gördüğü neler varsa onların hepsinin ademe demek gitmiş olmasından gelen dehşetli elemler var. Evet, anlık lezzeti vardı ama onun içerisinde çok büyük bir elem girdi. İstikbalde ise demek ki istikbalde lezzet yok. Endişeler var. Korkular var istikbal cihetiyle. Olacak mı, olmayacak mı, ne kadar olacak, ne kadar devam edecek. O zaman anlık lezzetin içerisinde geçmişten gelen elemler, gelecekten gelen korkular, endişeler o lezzeti ne yapıyor? Hiçe indiriyor, bozuyor.
Onun için mi anı yaşa diyorlar onlar sık sık böyle.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs>
Çünkü mazi yaşayamıyorlar tekrar. İstikbal noktasında ellerinde bir garantileri yok.
Geriye kalıyor bir an.
Anladım, evet.
İşte onu da yaşa bari diyorlar <laughs> yani hiç olmazsa.
Halbuki o an aldığı lezzetler geçmişteki lezzetlere hatırlatıyor.
Ani.
Dolayısıyla elemi hatırlatıyor yani.
Evet, evet.
Hani diyor ya, dünyanın akıbeti ne olursa olsun lezzet terk etmek evladır diyor.
Evet.
Hatta dünyanın akıbetini küfür saikasıyla adem mutlak tevehhümden kafirin de lezzet terk etmesi evladır. Niye? Her bir lezzetin elemi zevali ona adem mutlak hatırlatıyor yani.
Evet.
Yani bir gün olacak, bunların hepsi elem olacak. Onu hatırlamamak için o da lezzet almasa onun menfaatine diyor.
Evet. Demek ki iman yoksa lezzet ise hayvandan ne yapıyor? 100 derece aşağı düşüyor. Niçin? Hayvan da zahiri lezzetler alıyor, cüz'i lezzetler alıyor. Güzel şeyler yiyince, güzel şeyler görünce değil mi? Nefsine hevese bakın anlık lezzetleri alıyor. Ama insandan farkı nedir? Onun lezzetlerini geçmişten gelen elemler, gelecekten korkular, endişeler bozmuyor. Anlık lezzet alıyor, bitiyor.
Demek onun için içkiye, sarhoşluğa başvuruyor herhalde. Hayvana benzeyeyim diyor böyle.
Evet. Yetişmeye çalışıyor.
Yetmiyor mu anlık aldığı lezzet?
Nasıl?
Anlık lezzetleri yetmiyor mu? Anlık lezzet yetmiyor.
İnsan doymaz ya. Sonsuz istiyor her şey.
Yetmiyor. Niçin yetmiyor? Çünkü o lezzetin içinde çok elem var. Akıl varsa elem var. Ancak akıl ondan diyor hayvan gibi olmasa. Akıllı atması için de Nur abi dediği gibi kendini sarhoş etmesi lazım diyor.
Sarhoşluktan başka çare. Ha, o zaman lezzet var. Uçuyor böyle. Ayağının üstünde uçuyor. Bazen duvardan uçuyor. Bizim orada şeyden aşağı düşmüş, <laughs> ırmaktan aşağı getirmişler falan. Şey, kepçe gelmiş o büyük şey, can kurtaran. Adamı çıkaramıyorlar aşağıdan. Uçmuş adam zevkinde.
Ama iman varsa anlık lezzetlerini alıyor ama mazi onun için elem getirmiyor. Mazide ne lezzet oluyor? İstikbal demek o endişe korku getirmiyor. İstikbal düşünmekten de demek lezzet oluyor. Anlık lezzetine demek daha da lezzetler ilave olmuş oluyor imanla. Ayette iman nura benzetilmiş. Çok güzel bir teşbih hakikaten. Küfür demek ki zulümata benzetilmiş. Nur tekil olarak söylüyor. Zulümat çoğul olarak gelmiş. Çünkü bir nur bak ne yapıyor? Her şeyi nurlandırıyor. Lambanın nuru. Burada nasıl karanlıklar varsa hepsini izale ediyor. Demek iman nuru her şeyi lezzetli, saadetli, güzel gösteriyor. Bir nur demek ki o nurun kuvveti nispetinde her şeyi güzelleştirmek için, lezzetlendirmek için kafi.
Ama küfür ise demek ki her şey demek karanlıkta uçuruyor. O karanlıkta gelen dehşetli elemleri tatmıyor. Demek lezzet, zevk nerede? İmanda. İmanın alameti olan demek ki farzları yapmakta, günahlardan kaçmakta. Bundan sonraki mevzuda ikinci meselenin hülasası, hevesat cihetinde tehlikelerden nasıl sakınabiliriz? İşte onu da önceki hafta okuyalım. Allah rızası için. Evet.